Haline şükret dostum, yıllardır mutluluğum, her gün peşinden koştum. Daha birçok derdimi ben size anlatmadım. Genç yaşta saçlarımı boşuna ağartmadım. Genç yaşta saçlarımı boşuna ağartmadım. Katlanmayı bilmeyen aşkı çekemez. Aşka mahkum edilen garip gülemez. Katlanmayı bilmeyen aşkı çekemez. Aşka mahkum edilen garip gülemez. Ben de yanmışım senin gibi arkadaş. Hayatın çilesi bitmez böyle arkadaş. Bir zamanlar ben de deli gibi sevdim. O bana dert, ben ona mutluluk verdim. Bir zamanlar ben de deli gibi sevdim. O bana dert, ben ona mutluluk verdim. Yıllardır soruyorum bu soruyu kendime. Allah'ım bu dünyaya ben neye geldim? Yıllardır soruyorum bu soruyu kendime. Allah'ım bu dünyaya ben neye geldim?
Babaya rahmet.